Bir kara gözlü şehirdeyim. Kıvrım kıvrım surların yüzüne bir zülüf gibi döküldüğü, esmer güzelliğiyle göreni kendine esir eden bir diyardayım. İnsanlık tarihinin en eski şehirlerinden Diyarbakır'dayım. Neden mi buradayım? Aradığım ruh ve manayı, insanlık macerasının tüm sırlarını surlarına nakşetmiş olan bu kentte bulacağımdan emin olduğum için. İnsanoğlunun tarih denilen koşusunda bir bayrak gibi elden ele geçen, her elde yeniden güzelleşen bu şehrin bozulmamış tarihi dokusu her devirden, her dilden aynı öyküyü anlatır, aynı hakikati fısıldar. Ben bu şehrin anlattıklarını dinlemeye, tüm fısıltılarını işitmeye, nabzımı yaratılış manzumesinin ritmine ayarlamaya niyet ederek geldim. Bilinir ki dünyadaki en uzun surlar Çin Seddi'ndedir. Diyarbakır surları uzunlukta Antakya ve İstanbul surlarından sonra gelir. Belki de bu öyledir. Oysa uzun insanlık tarihinin en net özeti Diyarbakır surlarında gizlidir. Yazıtları ve burçlarıyla muhteşem bir heybetle yükselen bu surlar, sanki geçmişin kalbini saklamakta, zarif burçlarıyla geleceği gözlemektedir. Diyarbakır surları korunmak, savunmak için değil de sanki sığınmak, sarılmak için yapılmış bir görüntüde arzı endam ediyor. Surların ilk taşını 340'lı yıllarda Romalıların koyduğu biliniyor. Daha sonra bu diyara hakim olan tüm kültürler yıkmak yerine yapmayı tercih etmiş, surların oluşumu küçük değişikliklerle aynı tarzda tamamlanmış. Bugüne ulaşan surlar yaklaşık 6 kilometre civarında. Surlar üzerinde yükselen 82 burç kale bedenlerini birbirine bağlarken, 4 ana kapı ise eski Diyarbakır'ı dünyanın dört bir yanına bağlıyor.
Bu kapılardan asırlar boyunca İslam medeniyetinin Abbasiler, Selçuklular, Eyyubiler gibi birçok akıncı beyleri girmiş, en son olarak Osmanoğulları otağı kurmuş kale içinde. Surlar bu devletlerin kültürel kimliklerini nakşettiği kitabe ve motiflerle taşla yazılmış bir tarih kitabına dönüşmüş. Her devrin izini taşıyan Diyarbakır surları üzerinde çok sayıda kitabe bulunuyor. Bu yazıtlar, yapım ve onarımla ilgili bilgiler içeren birer belge. Bunlardan 6 tanesi Roma dönemine, diğerleri İslam dönemlerine ait. Surlar üzerindeki kabartmalarda güneş, yıldız, çift başlı kartal, aslan, kaplan, boğa, at, akrep gibi motifler bu devirlerin mesajlarını ve sanatlarını günümüze aktarmaya devam ediyor. Kuşatmalara karşı sadece silahların değil, kültürel zenginliğinde bir savunma aracı olduğunu anlatıyor, izlenimi veriyor bana. Zaten zaman içinde dışarıdan yapılan saldırılarla değil, içeriden insan ve doğa eliyle yıpratılmış olduğu o kadar açık ve ortada ki. Böyle bir kentin çarşı ve sokaklarında dolaşırken insan ister istemez geçmişi anlamaya çalışıyor. Ben de bu duyguyla kalabalıklar arasında insan yüzlerinde ve gördüğüm her şeyde bu uzun geçmişin tortularını, kalıntılarını arıyorum. Bugüne kadar gezdiğim hemen hemen her şehirde bir ulu cami gördüm. Bu camiler şehrin en büyük ve en güzel mabetleriydi. Fakat Diyarbakır'ın Ulu Camisi daha bir başkaydı. Anadolu'nun bilebildiğimiz en eski camisi olmakla birlikte Ashab-ı Kiram eliyle yapılmış olması onurunu taşır. 639 senesinde Hazreti Ömer'in emriyle İyaz bin Ganem kumandasındaki İslam ordusu Diyarbakır'ı ve çevresini fethetti. Bu İslam ordusunun kumandanlarından olan Halid bin Velid, Diyarbakır'a ilk giren komutandı. Diyarbakır bir eyalet olarak İslam devletine bağlandı. İşte bu zaferin bir nişanesi ve eseridir Ulu Cami. Camiye yaklaşırken oğlu Süleyman'ı bir muhasarada şehit veren Halid bin Velid'in buralarda yürümüş olduğunu hissederek içim kaynıyor.
Ulu Cami, erken İslam döneminin ünlü Şam Emeviye Camii'nin Anadolu'ya yansıması olarak yorumlanıyor. Farklı dönemlerde yapılan onarım ve eklentilerle bugünkü şeklini almış. Avlu cephelerindeki farklı dönemlere ait mimari bezemeler, kabartma ve yazılar büyük bir uyum içerisinde yerleştirilmiş. Ulu Cami minaresi, Anadolu'da benzeri az bulunan minarelerden. Kare planlı bir kaideden sonra yine kare gövde olarak yukarıya doğru incelerek yükselen minare şeklini ilk defa burada görüyorum. Ulu Cami, ihtişam dolu görünümüyle şehre farklı bir anlam ve ruh katıyor. Mabedin dört bir yanı ayrı güzellik ve mükemmellik taşıyor. Ulu Cami, Mesudiye Medresesi, Zinciriye Medresesi, Hanifiler Camii, Şafiler Camii'nden oluşan bir yapılar grubudur. İslam medeniyetinin üst üste koyarak meydana getirdiği bir külliye. Külliyenin en önemli yapısı olan Hanefiler Camii'ne girdiğimde, Mardin camilerinde ilk kez gördüğüm enine dikdörtgen yapı şaşırtmıyor bu sefer. Dikkat ve merakımı ayrıntılara çevirebilirim. Kitabelerin üzerindeki hatların zarafetinde gözlerimi gezdirebilir, minber ve mihrabın ince işçiliklerinden anlamlar bulabilirim. İşte ana mihrap. Osmanlı'nın son dönemlerinde yapılan bu mihrap üzerinde olan her sanat, incelmiş ve sadeleşmiş bir zevkin eseri. Taşı kadifeleştiren bir ustalığın mahareti. Siyah zemin üzerine sülüs hattıyla yazılan kitabe kuşağına bakarken, beyaz kuşlar gibi uçuşan harflerin yükselerek ahşap tavanın senfonisine karıştığını tahayyül ederek çeviriyorum gözlerimi. Nar çiçekleri ve güllerden oluşturulmuş bu düşsel gökyüzü karşısında başka bir gerçekliğin içine düşmüş gibiyim. Caminin içimi ışığa boğan loşluğundan güneşin aydınlığına çıktığımda sanki orada caminin içinde bir yerde bir şey unutmuş gibiyim. Camide unuttuğumu, bıraktığımı sandığım şey iç huzuru olmalı. Deruni hakikatlerin dünyasından dış alemin gerçeklerine Hasan Paşa Hanı'nda uyanmıştım.
Ulu Cami'nin karşısında yer alan bir tarihi han Hasan Paşa Hanı. Diyarbakır valilerinden Hasan Paşa tarafından 1572 ile 1575 tarihleri arasında yaptırılmış. Ulu Cami'nin ticaret ahlakını sorgulayan bakışlarıyla yüzlerce yıldır helal kazanca açılıyor hanın kapısı. Han kapısı deyip geçmeyin. Siyah ve beyaz taşlarla süslenmiş, bezemeleri, kalem gibi ince sütunlarıyla bir zafer takı, yükselen Osmanlı anıtsal kapılarının mühim bir numunesi hanın kapıları. Han mimarisinin estetik zirvelerinden Hasan Paşa Hanı. Her taşında aynı mesaj okunuyor. Ölüm var, hile yok. Bir zamanlar her türlü zanaatkarın, bilhassa zenger ustalarının maharetlerini sergiledikleri bu avlu şimdi bir çay bahçesi. Şırıltılarıyla alın terinin ve helal kazanç coşkusuna eşlik etmiş olan şadırvan, belki de hasretle anıyor eski zamanları. Şimdi burada oturup istirahat eden bu insanlara huzur veren şey, geçmişin bütün yaşanmışlığından arta kalanlar. Taşlara sinmiş eski zamanların ruhu, farkına varmadan çepeçevre kuşatıyor buraya gelenleri. Hayat bu diyor. İbadetle de geçirsen, ticaretle de geçirsen sonunda perde kapanıyor. Bu fanilik duygusunu sürekli dile getiren, adım başında tekrarlayıp duran eski mimarinin en görkemli eserleri türbeler. Bu ömür denilen gaile ve telaşın hızıyla akıyor hayat. Hiç bitmeyecekmiş gibi bir ihtirasla tutunulan bu incecik dal, bilemediğimiz bir vakitte kırılıverince ebedi hakikatin ortasına düşüveriyoruz. Sarı Saltuk Türbesi bu vurgunun keskin bir ifadesiyle çıkıyor karşıma. Sarı Saltuk, Alperen devrinden bir İslam cengaveri olarak Balkanlardan tüm Anadolu'ya ünü yayılmış, her beldede benimsenmiş bir Alperen gazidir. Birçok yerde makamı bulunuyor. Bütün coğrafyanın ortak ruhunu simgeleyen bu türbelerden birisi de işte burada. Gülşeni tekkesiyle omuz omuza hala bu ruhun taştan bir abidesi olarak aynı mefkûrenin altını çizmeye devam ediyor. Penceresine yaklaşıp bu beldeleri İslam aydınlığına açan tüm Sarı Saltukların ruhuna Fatiha okuyorum.
Bu mütevazı türbelerin bizi yaşatan sönmeyen ocaklar olduğunu bir kez daha idrak ederek ayrılıyorum makamdan. Şehirlere mana katan, her taşına ruh veren şey, bu ortak hedef ve değerleri sürekli hatırlatan anıtsal eserlerdir. Aslında onlar sadece taştan ibarettir. Onları yapanlar taşları düşe çevirir, bu düş gelecekteki insanlara hep aynı hedefi gösterir. Bu düş ve düşünüşün en somut şeklidir Nebi Peygamber Camii. Akkoyunlu bilgelerin söylemi, idarecilerin kudreti ve ustalarının maharetiyle şekillenmiş bir 15. yüzyıl mimarisi. O zamanların bütün ümit ve iştiyakını şimdiye ve geleceğe aktarmak için hala ayakta. Değişimin intizamsız saldırılarına karşı manevi bir zırhla karşı durmuş ve iç nizamını daima korumuş Nebi Camii. Peygamberler diyarı olan Diyarbakır'da bu isimde bir cami hiç yadırgatmıyor beni. Yine de hangi peygamberin yüksek ruhaniyetiyle hatırlandığını düşünmeden edemiyorum. Uzun uzun dikkatle bakıyorum camiye. Taşlara sinen düşleri görmeye, kubbelerine bezenmiş kalem işlerindeki manayı çözmeye çalışıyorum. Siyah ve beyaz taşlarının birkaç ağacın yeşiliyle aynı rüyayı gördüğü hissine kapılıyorum. Caminin minaresinde ve hemen her köşesinde Hazreti Peygamber'in hadis-i şerifleri taşlara kazınmış. Bir hadis kitabı gibi duran mabede bu yüzden Nebi Camii denmiş. Caminin içi ince kalem işlerinin zarafetiyle karşılıyor müminleri. Sade renklerin uyumundan doğan dingin bir atmosfer içinden yöneliyorlar kıbleye. Kubbeler, gök kubbenin bitimsizliğinde buluşan bir çizgiye koşar gibi kıvrım kıvrım. Her bir desen, kalpleriyle Kabe'ye yönelen müminlerin bu yolculuğunu anlatıyor sanki. Derin ve mütevazı, sade ve mütevekkil.
Diyarbakır şehri, İslam medeniyetinin her devrinden hatıra ve izleriyle dolu. İslam peygamberinin ciharyar-ı güzinlerinden Hazreti Ömer Camii, asr-ı saadet güneşinin aydınlığını taşıyor kalplere. Caminin kitabesi 12. yüzyılda İnaloğulları zamanında yapıldığını belgelese de tarihin ve geleneğin arzusu veriyor ismini. Bu yüzden kuru bilginin sertliğini asırların rüyasıyla inceltip yumuşatarak giriyorum camiye. Ve anlıyorum ki yapılara anlam katan bu rüyadır. Bu rüya süsler camileri, bu rüya doldurur şehirleri. Mihrabın taş, minberin ağaç oluşu değil onu farklı kılan. Onu ortak bakışımızla biz farklı kılıyoruz. Ortak zevklerimizle başka renklerde görüyoruz. Ama asırlardır aynı istikamete, Kabe'ye yöneliyoruz. Zamanın sonsuz kervan yolculuğunda unutup bıraktığı her şeye ortak bir mana yükleyen biz insanlarız. Dedim ya, istikametimiz hep aynı. Manen yöneldiğimiz Kabe'ye, bedenen başlattığımız kutsal yolculuk asırlardır bu coğrafyanın hareketi ve bereketi olmuştur. Hanlar, kervansaraylar bu yolculuğun duraklarıdır. İşte bu duraklardan biri. Deliller Hanı. Bugün otel olarak hizmet veriyor. Diyarbakır'ın 2. Osmanlı valisi olan Hüsrev Paşa'nın vakfiyesi. Hacı adaylarına rehberlik yapan deliller bu handa konakladığından Deliller Hanı olarak tanınmış. Hanın her köşesinde kutsal toprakların aşkıyla kavrulan gönüllerin hasret dolu hatıraları sinmiş. Maddenin tüm anlamını eriten bu arzu, maneviyatın coşkusu karşısında silinivermiş keskin çizgiler. Mekan, özlenen bir sevgilinin hayaliyle yanıp kavrulan konuklarına duyduğu gıpta ve hayranlıkla sanki kendinden geçmiş. Sessiz, mütevazı, ağlamaklı. Peygamber aşıklarının ahlarıyla bağrı yanık, bir naatın kanatlarından havalanıp onun yanına uçmaya hazır bir kuş yüreği gibi çarpı duruyor çaresiz.
Diyarbakır'ın evladı bir şairin, Sezai Karakoç'un şiirleri dolaşıyor hafızamda. Dicle ile Fırat arasında, İpekten sedirlerinde Kur'an okunan, açık pencerelerinden gül dolan, güneşin beyaz köpüklerinde yanmış bir şehir, bir eski kanatlar ülkesi. Diyarbakır'da kemerler kırılmış sıcaktan, gündüzde bile bir toz var yaz yarasalarında, bir akrep kabartması surlarda Asur'dan, güneşi bir taş gibi fırlatan, Dicle'nin köpüklü dudaklarından, Dicle saralarından, aslan başlı çeşmelerden, taçlı güneşli aslan heykellerinden, Latin harfleriyle yazılmış, kaç kitap gelmişse Bizans'tan, eriyecektir bakır gibi mahzenlerde. Yükselen bir duman zamanı bodrumlardan, karartacaktır yapraklarını. Şiir her şeyi birbirine derinlerde bağlayarak anlatıyor işte. Şuca Sultan Çeşmesi, Diyarbakır ruhundan bir parça. Arkasındaki türbeyle birlikte bu anlam zincirinin sağlam bir halkası olan çeşme, geçmişin bereketli sularını geleceğin geniş ovasına akıtmaya devam ediyor. Bu mananın, bu ruhun kuşattığı şehirde günlük hayat telaşsız kıpırtılarla yaşanıyor. Şehir, eskiyle yeninin birbirine tuhaf bakışlarıyla günün her saatinde değişen görüntülere sahne olmakta. Evlerden boşanan bir insan seli, kaldırımlardan, sokaklardan ve çarşılardan akıp giderken, şehir onlara tüm kapılarını ardına kadar açıyor. Şehir, halkını daima mutlu görmek isteyen bir şefkatle doğuyor her dem. Günlük hayatın kısır döngüsünü çarpıcı kurgularla kırıp yaşanılır bir hale getirmek için çeşitli sürprizlerle çıkıyor karşımıza.
İşte bu şaşırtmacalardan birine yöneliyorum. Dört ayaklı minareye. Şeyh Mutahhar Camii halk arasında bu şekilde adlandırılıyor. 1500 senesinde Akkoyunlu Sultanı Kasım Bey'in yadigarı. Onun ve ustalarının teknik ve estetiğiyle medeniyet tarihimize çakılmış olan bu eser gerçekten ilginç bir örnek. Her köşesi değişik güzelliklerle donatılıp bezenmiş. Özene bezene yapılan bu mabet, göz nuru işlemelerinin aydınlığında parlamaya devam ediyor. Tarihi yapıları bir müze görünümünden kurtarmış Diyarbakırlılar. Hayatlarının içine çok tanıdık, çok bildik bir dost gibi koymuşlar geçmişi. Geçmişle şimdinin meydana getirdiği bir başka zaman çizgisinde yaşıyorlar sanki. Tarihin gözleri gibi duran loş sokakların etrafındaki dükkanlarda sanki eski zaman ustaları hala çalışmaya devam ediyor. Bir demirin kor aydınlığında görünüp kayboluyor geçmişin gölgeleri. Her adımda nereye çıkacağınızı bilmediğiniz dar sokaklar her zaman başka bir güzelliğe ulaştırıyor sizi. İşte bu sokağın sürprizi. Ali Paşa Camii. Heyecanımı mazur görün. Tuhfetül Mimarin kitabında Diyarbakır'da Mimar Koca Sinan'ın yaptığı cami olarak okuduğumdan beri hep bu anı beklemiştim. Kimseye sormadan birdenbire karşımda yükselivermesini. İşte karşımda. Hadım Ali Paşa vali olduğu sırada yaptırmış. 1534 ile 1537 seneleri arasında yani. Sinan'ın çıraklık zamanı. Bir dehanın kurduğu düşün ilk halini görmek gibi bir şey benim için. Bu yüzden hayranlık ve merakla hafif bir baş dönmesiyle bakıyorum.
Sizin gördüklerinize karışamam. Ama ben karşımda Süleymaniye'nin, Selimiye'nin bir ulu rüyasını görüyorum. Ve vatan coğrafyasının tüm şehirleri Sinan gibi mimarların elleriyle birbirine bağlayarak geniş ve hür bir satha dönüştüğünü idrak ediyorum. Ulu Camii'yi gezerken söylemiştim. Kahraman sahabe Halid bin Velid, Diyarbakır'a muzaffer fakat muhasarada şehit olan oğlu Süleyman'dan mahrum olarak gitmişti. İşte Hazreti Süleyman Camii bu mübarek sahabeyle birlikte birçok şehit sahabeyi barındırıyor ve onların aziz hatıralarını yaşatmaya devam ediyor. Böyle muazzez şehitleri bağrına basan mabede Nasıriye, Murtaza Paşa, Kale ve Halid bin Velid Camii de denmiş ve söylenmeye de devam ediyor. Her devirde özenle yenilenmiş fakat ilk banileri Nisanoğulları döneminin mirası. 27 sahabenin kabriyle nurlanan cami üslubuna, duruşuna, görünüşüne bakarken aklımda asr-ı saadet ve şehadet tabloları canlanıyor. Gözlerimi minaresinde gezdirirken İslam sancağını hayatları uğruna yükselten bu sahabelerin saadetini hissediyorum. Belki onlardan bir damla nasiplenirim diye şadırvana koşup yıkıyorum ellerimi. Dünyaya adalet ve ilim köprüleri kuran mübarek şehitlerin ruhlarıyla yıkanıyor iç dünyam. Sanki yeniden doğuyorum. Dediği gibi Yunus Emre'nin, biz her dem yeniden doğarız, bizden kim usanası?
Dicle'nin üzerine bir gerdanlık gibi bağlanan on gözlü köprüdeyim. Köprü, gözlerini şehrin üzerinden bir an bile ayırmadan gözlüyor kenti. Köprü, geçmişi geleceğe buluşturduğunun farkında. Üzerinden geçmiş nice insanların ve yükün tüm ağırlığını taşıdığını güçlü duruşuyla hissettiriyor. Fakat insan eliyle yapıldığından insana karşı munis ve daima başı eğik. Dicle'nin suları altından akıp giderken, o üstünden geçip gidenleri hatırlıyor. Sulara anlattığı anılar nehir boyunca tüm şehirlere Diyarbakır'ın selamını götürüyor. Ben Dicle'nin suları gibi gelip geçtim Diyarbakır'dan. Ama ne çok şey aldım ondan. Ne kadar az şey bıraktım ona. Bütün şehirler içimde birike birike beni yeni bir ben yapıyor, farkındayım. Her şehirde bir parçamı bırakıyor, her şehirden yeni bir ben alıyorum.